Normalde maliyeti 50 kuruşluk bir teker yani bunun. 50 kuruşluk belki de daha uygundur. Ondan sonra bir ay gibi zaman geçti. Adam sürekli aradı bizi. Gelmedi teker. Biz de tabii aynı zamanda firmayı aradık. Niçin gelmiyor falan filan diye. İşte unuttuk, şöyle oldu, böyle oldu. Bir sürü, bir sürü mazeret anlattılar. Tabii ben en son mutlaka gönderin diye biraz kendilerine tepki gösterdim. Teker bize tam 1,5 ayda geldi.
Kargo ile geldi.
Kargo ile geldi. Tekerin 2 lira maliyeti var. 9 lira kargo parası ödedik. Daha sonra müşterimiz teker almaya geldiğinde ya kendisi bize biraz işte bu sektöre niçin girmediğinizi ya da Karabük'te bu sektör adına hiçbir firmanın niçin yapmadığını anlattı bize. Yani hiç yapan yoktu gerçekten de. Ankara'da hiç tanımadığım bir kabin firmasına girdim. İşte elime bir kamera aldım. Yanıma da bir çalışanlarımızdan arkadaşımızı götürdüm. Dedim ki arkadaş ben Karabük'ten geliyorum. Böyle böyle. Biz bu işi yapmaya karar verdik. Ama nasıl yapıldığını gerçekten bilmiyorum. Kameramı getirdim. Siz dedim bir tane bana yap verin. Ben gerekirse size parasını da vereyim bunun. Ama ben nasıl yapıldığını bir öğreneyim. Arkadaşımı da getirdim, çalışan arkadaşımızı. Hem kendisi kameraya çekecek hem işi öğrenmek amacına. Biraz bize şey yaptılar, tepki gösterdiler. Biz işte gösteremeyiz nasıl yapıldığını falan filan diye. Ben biraz ısrar ettim. Orada firmanın imalatı yokmuş. Ben gereksiz yere bir kabin parası vererekten hem kamera çektirdim. İşleri de televizyonu taktım. Arkadaşları topladım. Biz dedim bunu yapacağız ve Karabük halkına hizmet vereceğiz. Yapar mıyız? Yaparız dediler bizim çalışanlarımız da. Biz öylelik bu işe başladık. Baktık ki talep var. İnsanlar gerçekten de bunu yapmak istiyorlar. Yani bizden alıp satmak istiyorlar. Biz de bir iki derken bir iki derken kendimize çok amatörce bir katalog yaptırdık. Bu amatörce katalog biz gerçekten kendimize çok şey gördük yani. Büyük bir olay olarak gördük. Yani Karabük'te bu iş yapılıyor falan filan diye. Daha sonradan iş bizim kontrolümüzden çıktı. Yani gerçekten bir potansiyel, yani kabin konusunda bir patlama oldu Karabük'te. Yani hiç tanımadığımız insanlar bizi arıyor. İşte siz bu işi yapıyor musunuz Karabük'te? Ben sizin malınızı satmak istiyorum. Gelip işte görüşmek istiyorum sizinle. Ürünlerinize bakmak istiyorum. Böyle öyle derken yani şükürler olsun şimdi 187 tane bayimiz oldu bize bağlı. Aynı zamanda Karabük'ün geneli Zonguldak, Bartın, Kastamonu, Kastamonu'nun sahilleri dahil, Sinop, Samsun buradaki arkadaşlara hizmet vermeye başladık. Ve hikayemiz bu şekilde gelişti. Şimdiki hedefimiz bayi ağımızı daha fazla genişletmek. Yani Türkiye geneline açılmak.